Vatanı tekrar sevdim lan. Kalın söyle. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevneden çıkmam diyor. Penam nerede? Öyle. Vatanı tekrar sevdim lan. De Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Osman Paşa'nın kolunda beş bin top birden patladı. Osman Paşa'nın kolunda beş bin top birden patladı. Kalın söyle. <laughs> O nasıl ya? Vatanı tekrar sevdim lan. Kalın söyle.